Merhaba arkadaşlar, şimdi değişik bir şey deneyeceğim. Arkadaşım bana bir şeyden bahsetti. Ben de size onu göstermek istiyorum. Şöyle oyunu durduralım. Ayarlara gelelim. Zorluk modundan arkadaşlar şimdi ejderha zorluğu gibi bir şey gelmiş. Onu basacağım arkadaşlar. O zorluğu geçeceğiz. Merak ediyorum bakalım neler olacak. Şöyle tıkladım bakalım. Easy. Şimdi normal ve artık ne oluyor? Bir yumurtanın içerisindeyim. Herhalde burada sonsuza kadar kalmam değil mi arkadaşlar? Bu yumurta kırılır. Ejderha yumurtasının içinde gibiyim şu anda. Merak ediyorsanız içerisi gerçekten de çok sıcak. Yanıyorum arkadaşlar. Pişiyorum. Bu yumurta ne zaman kırılacak? Yardım edin, duyan yok mu?
Ses mi geldi, ben mi yanlış duydum?
Yok la canım, hadi kahve içmeye devam edelim. Zaten vallahi burada beleşten para alıyoruz he.
Kıracağım yumurtayı az kaldı deniyorum ve çıkmayı başarabildim. Olamaz, arkama bir pelerin geldi arkadaşlar. Sanırım ejderha ailesinden oldum ben de artık. Envanterime bakayım. Yok artık. Ejderha şeyleri var arkadaşlar. Envanterime bakar mısınız? Birden fazla gerçekten güzel şeyler gözüküyor. Ve bunları arkadaşlar kullanmak için, denemek için çok sabırsızlanıyorum. Arkadaşlar bu arada sizler de videoyu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı, bildirimleri açıp tümünü işaretlemeyi unutmayın. Bunları 3 saniye içinde kısa bir süre içinde gerçekleştiğinizde beğenme butonunda ondan sonra diğer sürprizleri göreceksiniz arkadaşlar. Hadi bakalım, herkes video like atsın, kanalımıza abone olsun, bildirimleri açsın, tümünü işaretlesin. Ama bakın arkadaşlar, abone olmanız ve bildirimleri açmanız, bu ikisi gerçekten önemli. Bunları kesinlikle yapın Darkcurse ailesi. Yapmanızı bekliyorum. Ayrıca arkadaşlar Berke, Sıla bunları arkadaşlar yapmış. Sizlerin de isminizi okumamı istiyorsanız bunları yapın arkadaşlar ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Hadi bakalım. Yaklaşık arkadaşlar bir yarım saat düşünme molası verdim. Sonunda bu karara ulaştım arkadaşlar. İlk başta bu görmüş olduğunuz kılıcı deneyeceğim. Bakalım arkadaşlar ilerleyen dakikalarda ise şurada bir tane değişik ejderha nefesi gibi bir şey var. Ejderha kanı falan var arkadaşlar. Sanırım bu ejderha kanıyla birlikte ejderhaya dönüşeceğiz tamamen. Ve arkadaşlar bu ejderha yani nefesiyle birlikte de kükreyebileceğiz. Kükrediğimizde ise arkadaşlar ağzımızdan alevler püskürecek vallahi billahi. Çok merak ediyorum gerçekten. Deneyeceğim. İlk başta bunu deneyelim bakalım. Yok artık, şuna bakın. Arkadaşlar şu anda elimde görmüş olduğunuz kılıçla birlikte uçuyorum ve sanki yükseklere falan çıkıyorum. Bu kılıç arkadaşlar ejderha kılıcı. Değişik bir kılıç arkadaşlar. Benim uçmamı sağlıyor ve gerçekten mükemmel. Köylere bakın.
Ya ne oluyor lan, sen nasıl uçuyorsun? Büyücü müsün lan sen?
Kardeşim sen deli misin? Ne uçması? Neyden bahsediyorsun? Büyücü falan da değilim bir kere, tamam mı? Ben bir ejderha çocuğuyum.
Ejderha çocuğu mu? Nasıl ejderha çocuğu? Sen uçuyordun daha demin. Gözümüzle gördük.
Tabii ki de kardeşim. Gözünle görmüş olabilirsin. Ben bunu direkt yani deneyimlemiş olan kişiyim. Peki ya sen bana mı ineceksin, sana mı? Ben büyücü müyüm?
Helal büyücüsün.
Büyücü falan değilim ben. Senin işini bitireceğim şimdi.
Bak vallahi köyün sahibi mahibi demem. Yapıştırırım suratına burnunla birlikte bir tane vallahi sümüğü.
Yanlış duymuyorumdur. Çünkü sen beni tehdit ettin, değil mi?
Helal tehdit ettim, döveceğim seni.
Sen beni döveceksin. Al bakalım sana koca burnunu şöyle bir yollayayım ben senin. Manyak mısın nesin ya? Arkadaşlar bu adam beni tehdit etti ve görmüş olup onun işini bitirdim. Var mı arkadaşlarınızdan çıkmak isteyen? Meydan okumak isteyen var mı? Ben bir ejderhayım. Ejderha olacağım.
Ve arkadaşlar kötülüğün beni ele geçirmesine izin vereceğim. Çünkü ejderhaları seviyorum.
Aa, ne oluyor? Daha demin birisi benim adıma konuştu. Olamaz ya. Sanırım arkadaşlar içimdeki bir şey beni ele geçirecek gibi.
İşte arkadaşlar şimdi aranızdan bir tanesi daha ders olması için birini daha öldüreceğim. Seni öldüreceğim.
Bilal ne olur yapma vallahi billahi. Ben bu köyde çalışıyorum. Tarlaya geliyorum, para veriyorlar bana. Fakirim abi, param yok vallahi, ailem var benim. Vallahi beni ilgilendirmez Bremen. Gel bakalım sana da böyle.
Ne yaptın lan sen, manyak mısın?
Sen ne mi istiyorsun yoksa bundan?
Ah, ne oluyor? Olamaz. Sanırım buradan gitmem lazım arkadaşlar. Açılın köylüler. Uzaklaşmam lazım buradan. Yok artık. Daha demin iki tane masum insanı öldürdüm. Arkadaşlar bu eşyaları kullanmaya devam ettikçe daha da güçlerim artıyor. Ve gerçekten sinirlenmeye başlıyorum. Kötülük yapmak hoşuma gitmeye başladı. Olamaz. Bu zorluktan çıkmalıyım bir an önce.
Ol bakalım Engincan. Seni ele geçirmeme izin var. Henüz burada bitmedi. Oyunun daha başlarındasın.
Bir saniye, sen benim vücudumu nasıl kontrol edebiliyorsun? İçerimden çıkmam lazım.
Hayır, içeriğinden çıkmana izin veremem. Benim dünyamdasın, benim kararlarımla birlikte oynayacaksın. Böyle şeyler yapman birazcık yani ne bileyim sıkıcı gelmekte. Ne şeylerinden bahsediyorsunuz lan siz? Bekleyin bekleyin, birazdan size de geleceğim.
Ejderha lütfen, sen iyi birisin. İçeriğinde iyi birisi olduğuna dair yani kuşkularım var. İnsana kötülük etme.
Hayır, insanlara kötülük edeceğim. Dediğim gibi burası benim dünyam. Şimdi ilk başta bütün köyleri öldüreceğim senin için. Bak gör, asıl kötülük böyle yapılır. Gücü nasıl hissedeceksin? Tabii ki de böyle. Bir ejderha olduğunu anlayarak. Ondan sonra buradan istediğin gibi kaçabilirsin. Görmüş olduğun gibi bir tane elimde bir cihaz bulunmakta. Bunlar da sadece ejderhalarda var. Bakalım şöyle en uzağa doğru gittim. Görmüş olduğun gibi her şeyi yapabiliyorum.
Neden böyle şeyler yapıyorsun? İnsanlara kötü davranma. Onları kurtarabilirsin.
Amacım onları kurtarmak değil, öldürmek. Şöyle yakalım arkadaşlar bakalım hepsini. <laughs> Kükreyebiliyorum, işlerini bile bitiriyorum. Hatta arkadaşlar kanatlarım bile var görmüş olduğunuz gibi. Beğendin mi?
Hiç de bile beğenmedim. Çünkü sen kötüsün. Ben kötülükleri sevmem bir kere. Tamam mı?
Kötülükleri sevmiyorsan burada ne işin var? Benim zorluğuma neden geldin? Ejderha olmak, insanları birazcık ölüme yani mahvetmek. Anladın mı?
Hiç de bile. Ben bir kere iyi ejderha olacağım.
Hayır, iyi ejderha diye bir şey yok. Alın bakalım size köylüler. Şöyle birazcık daha şimdi böyle bir çakalım.
Yapma diyorum sana. Bırak onları. Bırak.
Hayır, bırakmayacağım. Öl lan, öl, hepiniz ölün.
Merhaba arkadaşlar, yaklaşık 15 dakika kontrolü kaybettim ama geri dönmeyi başarabildim. Birazdan tekrardan beni ele geçirecek gibi hissediyorum. Ama arkadaşlar durumu kurtarmak için hala zamanım bulunmakta. Her şeyi düzeltebilirim. Ama arkadaşlar birazcık daha düzeltemezsem, zaman kaybedersem işim biter diye düşünüyorum. Köylüler, hepinizden özür dilerim.
La sen benim babamı öldürdün. Sen yaptın bu ejderha sendin değil mi? Hela benim de annemi öldürdün. Sen katilsin.
Katil, katil.
Katillesin lan sen. Yürü git lan buradan.
Ben bana durumu açıklamam için zaman verin. Ben katil birisi değilim bir kere. Bu kanatları çıkaralım arkadaşlar. Olamaz. <laughs> Şu eşyalara baktıkça beni daha da çok korkutmaya devam ediyorlar. Arkadaşlar bunu ben yapmadım. Gerçekten.
Seni öldüreceğiz. Bu köyde seni barındırmayacağız oğlum. <laughs> Bu çocuğu değil asıl beni barındırmamanız lazım. Çünkü o kötülükleri ben yaptım. Hepsinde benim payım var. Onun değil. O sadece bu zorlukta oynayan bir noob'un salağın teki. Hepinizi ben öldürdüm. Evet, ben yaptım. Şimdi daha güzellerini yapacağım, merak etmeyin. Şöyle hepinizi öldüreceğim. Ama ilk başta birazcık sizinle birlikte oynamak istiyorum. Şimdi sizlerle birlikte güzel bir oyun yapacağım. Şimdi uçacağım, büyüyeceğim.
Evet, güzel bir şekilde forma kavuşmayı başarabildim. Artık arkadaşlar en büyük bir ejderhayım. Köyün etrafında uçuyorum. Birazdan şöyle bir... <gasps> Şöyle arkadaşlar birazcık daha... <gasps> Tamam, mükemmel. Güzel bir şekilde geliyorum arkadaşlar. Hazır mısınız? Köyü yakacağım. Bütün her yer kül olacak arkadaşlar. 3, 2, 1. Üfleyecek galiba. Kaçın buradan.
Kaço! Şöyle alın bakalım. Hepinizi öpeyim şöyle. Aa, köy yanıyor. Olamaz. Gitmemiz lazım buradan. Biri itfaiye arasın. Aa, yanıyoruz abi.
<laughs> Her tarafı yakalım. Aa, mükemmel. Daha da mükemmel. Bununla birlikte henüz yapmadım arkadaşlar. Devam etmeyeceğim. Çünkü daha güzel planlarım olacak. Şöyle lavları alalım arkadaşlar. Uçmaya devam ediyorum. Her tarafı şöyle lavlarla birlikte yakacağım. Dediğim gibi her yeri yok edeceğim.
Henüz bak iyilikten vazgeçmek için ya, kötü bir zaman değil. Her zaman iyilik yapabilirsin. Kötülük yaptıysan telafi edebilirsin bunu. Tamam mı? Her zaman bak iyilik için geri dönüş için bir nokta var.
Hayır, geri dönmeyeceğim. Sen benim içimde hala konuşmaya devam ediyorsun demek. Öldürdüğüm insanları görmedin sanırım. Onların hepsini ben öldürdüm. Ben! Sen değil. Her şeyi ben yaptım. Etraflarını şöyle bu görmüş olduğun tuzaklarla birlikte kapatacağım. Uçarak arkadaşlar yanlarından geçiyorum. Lan gitmemize izin ver. Canım niye izin vereyim? Manyak mısın? Burada bekle de ben seninle oyun oynayacağım oğlum. Gidersen nasıl eğleneceğim ben?
En büyük sensin, gitmemize izin ver.
Yok canım, böyle bir bakayım bakayım yanıyorsunuz mu? Evet evet güzel, böyle daha çok eğleniyorum ben. Buradan gitmek bile istemiyorum arkadaşlar, biliyoruz mu? Arkadaşlar köyü birazcık mahvettim. Engincan şu anda konuşmaya devam ediyor ama onun konuşmasına izin vermeyeceğim. Şöyle görmüşsünüz değişik bir şey var. Bu da ışınlanıyor biliyorum arkadaşlar bununla birlikte. Burada bir ejderha item arkadaşlar. Bunu insan halimdeyken kullanabiliyorum. Yani şu anda insan halime bakıyorsunuz. Ben yakışıklıyım arkadaşlar vallahi he. En iyi yakışıklı benim. Böyle ejderha arkadaşlar kıyafetlerim var benim. Bunları arkadaşlar insanlardan kaçarken kullanıyorum. Şehirde falan kullanıyorum tabii bunları. Gereksiz olmadıkça kullanmıyorum arkadaşlar. Çünkü bunlar bana lazım oluyor. Burada arkadaşlar değişik bir tane benim boynuzum var. <laughs> Bu diğer ejderhadan aldım arkadaşlar bunu. Ondan sonra burada değişik baya baya güzel şeyler var yani ya. En sevdiğim şeyler. Ha bir de şu ejderha nefesi var. Bunu da arkadaşlar mesela başka birisini ejderhaya dönüştürmek istediğimde onu bunu içirtiyorum arkadaşlar. Bir içişinde ejderha oluyor. Mesela şuradan polis çağıralım. La polis ne yapıyorsun?
İyi lan, sen ne yapıyorsun? Ne bu kıyafetler ne oğlum, Mucibe'ye benzemişsin.
Ucubeye mi benzemişim?
Hele Mucibe'ye benzemişsin. <laughs> Kendi yani ne bileyim palyaçoya döndürmüşsün.
Oğlum sen palyaço muydun? Neyse lan sana zarar vermeyeceğim ben ya.
Lütfen ona zarar verme.
Ne diyorsun oğlum? Benim hakkımda konuşup durma şöyle he. Bekle bekle ben şimdi konuşacağım. Polis sana bir içecek vereceğim. Bunu iç, tamam mı?
Neden içecekmişim?
Çünkü bunun içinde kardeşim protein var vallahi billahi. Bunu içtiğin gibi kaslı olacaksın. Tüm kızlar seni beğenecek.
Gerçekten mi?
Hele gerçekten.
Merak ettim. Tamam, içeceğim o zaman. Bana ne oldu? Ejderhaya dönüştüm.
Hele ejderhaya dönüştün. Benim gibi dönüştün işte. Şimdi seni yakalayacaklar, işini bitirecekler. Kardeşim ben artık buradan gidiyorum. Görüşürüz.
Ejderha, yaptıklarından dolayı insanlar seni bulacak. Senden intikam alacaklar.
Kimse benden intikam alamaz. Sadece bir tek intikam alırım, o da benim, tamam mı? Kimse diyorum sana. İşte tamamdır. Portalımı yapıyorum arkadaşlar. Şöyle portalımı yakacağım bakalım. Hatta arkadaşlar değişik bir şey deneyeceğim bu sefer. Bakın neredeydi? Heh, bunu da yakacağım. Bak gördünüz mü? Kılıcımı da yakıyorum arkadaşlar. Diğer türlü yakarsanız cehenneme gidiyorsunuz. Bunun arkadaşlar yaktığımızda ben arkadaşlar kendim dünyana gidiyorum. Şimdi geçiyorum bakalım içeriden. Tamamdır, dünyama geldim. Benim artık burada bulmaları imkansız.
Kontrolünü geri almayı başardım arkadaşlar. Şimdi zorluğu kapatacağım. Hadi bakalım arkadaşlar. Umarım fazla zaman geçmemiştir. Şimdi tıklıyorum bakalım hazırsanız. 1, 2, 3. Kendi dünyama geri geldim. Arkadaşlar hiçbir şey olmamış gibi bütün eşyaları buradan sileceğim. Arkadaşlar bu deneyim bana böyle bir şey yapmamı bir daha anlattırdı ve deneyimlememi sağladı arkadaşlar. Bunu artık anladım. Böyle ejderha zorluymuş. Başka zorlukmuş, hiçbir zaman gitmeyeceğim vallahi. Arkadaşlar şu anda solda ve sağda iki adet birbirinden güzel video çıktı. Hadi bakalım arkadaşlar. Solda ve sağda çıkan yere tıklayıp oradan kanalımıza abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Bunları yapın arkadaşlar. Hadi bakalım. Soldaki sağdaki videoyu tıkla. Ortadan kanalımıza abone ol. Bildirimleri açmayı inşallah. Görüşürüz, kendinize bakın ve hoşçakalın. Bay bay.